İki arkadaşın bu zamana kadar ki yani tecrübelerim, ortamlar, konular itibariyle yani almış olduğum izlenimlere göre mesela iki arkadaşım var yazmasını çok istediğim ve böyle bir YouTube kanalı olabilir, anlatı olabilir. Bu konuda yani bir şeyler yapmasını, yani tanınmasını istediğim arkadaşlardan. Yani hayat şartları tabii, ortamlar, herkes istediği şeyleri ne kadar yapabiliyor da işte şu an biraz daha değişik imkanlar belki var diye en azından yani bulunsun hayatta. Hani bir yerlerde belki bir gün ayrıca en azından bilen bilir. Şöyle mesela terzi kendi söküğünü dikemez derler. Enteresan. Benim de tarzımda yani bu vardır. Allah daha iyi etsin. Hani kime dokunduysam böyle şey olarak, hani yol gösterdiysem abilik olarak bir şeyler anlatmaya çalıştıysam bir yerlere gelmişlerdir. Yani belki bir iş olarak, belki bir istikbal olarak. İşte şu anda mesela <clears throat> edebiyat mı diyeyim, yazma mı diyeyim, üslup mu, anlatı mı, tarz mı diyeyim. Hani mesela işte Erkan arkadaş, Erkan kardeşim var. Kendisi işte spor salonu, işte eski yani böyle yol almış konulardan. İşte ben de biraz atraksiyonları olan bu tarzda ondan sonra devam etmiş. Çok güzel yerlere gelmiş bir kardeş. Yine birisi var. İşte Ufuk arkadaş. Yani vukuat Ufuklardan bir tanesi. Onları ayrı anlatacağım. İşte Esmer Ufuk derim ona vukuat olarak. İkisinin zaten sarı ve esmerin vukuatları <laughs> birbirine karışmıştır. Çok böyle esprili, mizahi anılar kitabında anlattığım mevzulardan. Neyse, yani evet, bu iki arkadaşın yazmasını, bir şeyler yapmasını böyle ha, benim tarzım gibi artık yani gerçekten düşünüyorum. Burada bir şey yani bir konu vardı aslında asıl gelmek istediğim. Ha, neyse onu da bir ara anlatırım. Şimdilik böyle hani minik bir anekdot gibi geçiyorum. Ha, demin birden aklıma geldi. Yani şu an böyle bir anlatı yapayım dedim.
Hani hepimizin hayatında vardır. Hani birilerinin bir yerlere gelmesini istemek, bir şeyleri yani yakıştığı yeteneği anlamında keşifler yaparız, yapılır ve işte oraya yakıştırılır. <clears throat> Ha bir de mesela Ferhat kardeş var. Evet. Yani eski semtten o da değişik böyle yani yapı itibariyle potansiyel yani böyle birçok hüneri, beceriyi doğuştan mı artık biraz şartlardan mı işte. Zaten yani Ferhat'ın da o güzelliği her sevdiğim arkadaş işte kişiler gibi özelliklerinden birisi. Yani vefakar, böyle saygılı olması ve o frekanslarda sizle buluşması. Onun da ayrıca evet yani üçüncü pek çokları vardır da onu da yazmasını istiyorum. Yani derken bunu anlatırken farklı bir üslupları var. Kendilerine özgü. Yani konuşma tarzları. Zevkle izlenebilecek hem yaşam tecrübelerinden hem yaşadıklarından hem de o hani dil derler ya kendine özgü. Ya sınırı yok tabii bunun. Nice yazarlar, nice işte edebiyatçılar, nice düşünürler, nice sanatçılar kendilerine göre yani kimsenin, herkesin bir parmak izi gibi birbirini tutmadığı işte farklılığın güzelliği, sınırsızlığın, sonsuzluğun içerisinde bir buluşma noktası. Çünkü işte bizi zaten diğerlerinden ayıran, geçen gün de Ferhat Kardeş Face'te paylaşmıştı. O çok hoşuma gitti. Aslında bir yer onu paylaşmak istiyorum. Yani bir yerlerden almış ama ona yakışan bir şey. İşte hemen kendine göre yakalayabileceği felsefi türde mi diyeyim, düşünsel hayattan böyle çok güzel bir bölüm. Yani insan birçok canlılardan yani hemen hepsinden belki bir şeyler almış ama hala yetmiyor. Yani insanoğlunun böyle bir boşluğu var diyor en son bir tanesi canlılardan. Böyle bir spiritüel bir anlatı. İşte tabii ki bunu da birazcık ders olarak yani mesaj olarak da almak lazım. Yani almanın yani öğrenmenin sonu yok derken bunu menfi anlamda değil de işte paylaşmak işte bir tabii güzellikler, faydasallıklar anlamında düşünmek ona göre. Çünkü yani sonuçta hepimizin yani yapabileceğimiz, edebileceğimiz yani sonsuzlukta aslında her şey bir, bir şey her şey. Yani bunu da düşünürsek çok fazla ben merkezli olmamak anlamında söylüyorum. Her şey kendisiyle beraber güzel. Her şey bir görev yani her şey bir parçanın birimi. Hepimiz. Saygılar.